Merhabalar. Bu videoda hayvanları tanıyacağız.
Evet Ela'cığım, başlayalım.
Başlayalım. Tiere.
Hayvanlar.
Hahn.
Horoz, tavuk,
Huhn. Truthahn.
hindi,
Gans.
kaz,
Ente.
ördek, inek,
Kuh. Stier.
boğa,
Schaf.
koyun, keçi, tavşan, geyik,
Ziege. Hase. Rentier. Maulwurf.
köstebek, fare, yılan, kurbağa, domuz, köpek, kedi, at, eşek, maymun,
Maus. Schlange. Frosch. Schwein. Hund. Katze. Pferd. Esel. Affe. Pinguin.
penguen, yunus, susamuru,
Delfin. Otter. Seehund.
fok,
Seelöwe.
deniz aslanı, balina, köpek balığı, deniz atı,
Wal. Hai. Seepferd. Krokodil.
timsah,
Schildkröte.
kaplumbağa,
Löwe.
aslan,
Tiger.
kaplan, puma, leopar,
Pumba. Leopard. Jaguar.
jaguar, çita, kurt,
Gepard. Wolf. Fuchs.
tilki, ayı, fil, kartal, baykuş, karga, serçe,
Bär. Elefant. Adler. Eule. Reche. Spatz. Papagei.
papagan.
Evet, bugün hayvanları tanıdık. Bir dahaki videoda görüşürüz.